Evet sevgili öğrencilerim, yeni konumuzda tekrar birlikteyiz. Yeni konumuz Mondros Ateşkes Antlaşması. Bunu şimdi bir göreceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi ateşkes nedir? Savaşı durdurmaktır. Evet. Osmanlı Devleti tarihinin en ağır antlaşmalarından birisini imzalamıştır. Ateşkes antlaşmaları normalde 2-3 madde olurken maalesef Mondros Ateşkes Antlaşması 24 maddeden oluşmaktadır. Evet, sürece bir bakalım. Bizi Mondros'a ne götürdü? Bulgaristan savaştan çekilince Almanya bağlantımız kesilmişti. İttihat Terakki ülkeyi terk etmişti. Osmanlı bütün cephelerde yenilmişti. Wilson ilkelerine güvenildiği için Osmanlı da dedi tamam, ben yenilgiyi kabul ediyorum, hadi gelin sizinle anlaşalım. Ne yapıldı gençler? Hemen şu gemide Mondros Limanı'nda bir tarafta Amiral Caltrop, Osmanlı adına da Rauf Bey bunu imzaladı. Şimdi burada bize en çok sorulacak sorulara bakalım. Ne soruluyor? Mondros'un maddeleri verilerek bunun amacı isteniyor bizden, yorumu isteniyor. Mondros'un ilk maddesi: Çanakkale ve İstanbul Boğazları itilaf devletlerine açılacak, Karadeniz'e geçiş serbest olacak, istihkamlar yani kaleler itilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi gençler, biz savaşı kaybettiğimiz için itilaflar bizden her istediklerini almaya çalışıyorlar. Şimdi zaten Mondros'un amacı şudur itilaflar açısından. Zaten gizli antlaşmalarla Osmanlı'yı paylaşmıştılar. O gizli antlaşmaları şimdi Mondros'ta uygulamaya çalışacaklar. Fiiliyata dökecekler. Bakın, Çanakkale ve İstanbul Boğazlarına savaş gemilerini koydular, yerleştirdiler. Çanakkale ve İstanbul Boğazları Trakya ile Anadolu arasındaki bağlantıyı kestiler. Çünkü Osmanlı Devleti Anadolu'yu İstanbul'dan yönetiyor. Bağlantıyı kestiler. Ne yaptılar gençler? İstanbul ile Anadolu arasındaki bağlantıyı keserek Anadolu'yu daha rahatlıkla işgal edecekler ve İstanbul'u her an işgale açık hale getirmişler. Çünkü savaş gemilerini görüyor musunuz? Bakın boğazlarda, İstanbul Boğazı'nda her an işgal edebilirler. Bir diğer maddemiz, sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Terhis askerin evine gönderilmesidir. Bakın itilaflar çok uyanıktır sevgili öğrencilerim. Bakın ülkeyi kim korur? Asker. Savunma işini asker yapar. Bugün ülkemize bir saldırı olursa asker mücadele ediyor. İtilaflar şöyle düşündü. Biz Osmanlı askerlerini evlerine gönderelim. Silahlarını da alalım onlardan, evlerine gitsin. Plan ne? Osmanlı'yı işgal edecekler. Onlara karşı koyacak, savunacak bir güç olmasın diye. Bu maddenin yorumu da Osmanlı'yı savunmasız bırakmaktır. İşgalleri daha da kolaylaştırmak istemişlerdir. Bu durum yapacak oldukları işgalleri kolaylaştırmak içindir. Evet, gelelim Mondros'un en tehlikeli maddesi 7. madde. En tehlikeli madde 7. madde. Bakın ne diyor? İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun doğması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. Bakın, güvenliklerini tehdit edecek bir durumun doğması halinde. Peki soruyoruz, sizin güvenliğiniz tehdit edecek durum nedir? Bilmiyoruz. Kaşını kaldırsan, yan gözle baksan bunu güvenliklerini tehdit edecek bir durum olarak görüp stratejik bir noktayı bu maddeye dayanarak işgal edecekler. Yani bu madde bir bahane maddesidir. Ve bu madde ile şu gördüğünüz toprakların her yeri, her an istedikleri bir bahaneyle işgal etmeye uygun hale getiriyorlar. Maalesef Osmanlı'da Mondros'un altına imza attığı için adam gelse Bingöl'ü işgal etse, Osmanlı dese sen niye Bingöl'ü işgal ettin? Bu maddeyi gösterecek. Bu madde onlar için hukuki bir dayanaktır. İşgalleri yaparken bizim güvenliğimiz tehlikedeydi, biz işgal ettik diyecekler. Bu onlar için hukuki bir dayanak olacaklar. İstedikleri yeri istedikleri zaman işgal edecekler. Anadolu'nun her yeri işgale açık hale gelmiştir. Evet, çok tehlikelidir maalesef. Evet. Başka ne var? İtilaf devletleri Osmanlı demir yollarından yararlanacak ve Osmanlı ticaret gemileri İtilaf devletlerinin hizmetinde olacak. Bakın görüyor musunuz? Her şeyimize el koyuyorlar. Amaç ulaşım imkanlarımızı ve ticaret gemileriyle de ne yapıyorlar? Sömürgelerini çok rahat sömürgecilik faaliyetlerini yapacaklar yani. Evet. Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir. Toros tünelleri Akdeniz bölgesi ile İç Anadolu'yu birbirine bağlayan yollardır. Orayı alıyor, kapatıyor ve diyor ki ben işgal ederken Akdeniz'den iç bölgelere, iç bölgelerden Akdeniz'e yardım gitmesin. Bütün geçitleri kontrol altına alıyorlar. Bütün ulaşımı kontrol altına alıyorlar. Adamlar planlarını çok iyi yapmış. Evet. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi İtilaf devletlerine bırakılacak. Bakın yine akıllıca bir iş yapmışlar kendilerince. Evet. Ne yapıyor? Adam diyor ki ben İzmir'i işgal ettiğimde Bingöl'deki adam İzmir'i işgal ettiğimden haberdar olmasın, haberdar olurlarsa toplanırlar, yardıma gelirler. O dönemdeki en önemli haberleşme araçları telsiz, telgraf ve bu telsiz kablolarıdır. Bunlara el koyuyor. Bakın görüyor musunuz? Yapacakları işgalleri tüm halkın duymasını engellemek. Niye? Engellemezse örgütlenirler, yardıma gelirler korkusu olduğu için. Evet.
Gelelim Mondros'un bir diğer en tehlikeli maddesi 24. madde. Doğudaki 6 vilayette, vilayeti sitte diyoruz. 6 il. 6 il. Besdev, Besdev şifremiz Besdev. Besdev, Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır, Erzurum, Van. Diyor burada bir karışıklık çıkarsa buraları itilaflar işgal edecek. Buraları ne yapacak itilaflar? Onlar için stratejik değil. Ama burayı niye? Buralar dikkat edin Doğu ve Güneydoğu. En çok kim istiyordu? Ermeniler. Evet, burada bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Asıl hedefleri budur. Evet, Mondros. Evet. Ne oldu gençler Mondros'la birlikte? Bu işgaller, bu ateşkes antlaşması ile neler oldu? Hemen bakın gençler, alın. Şu oldu, bakın görüyor musunuz? Her bir devlet kendi istediği, önceden planladığı yerleri işgal ettiler. Görüyor musunuz? İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanlılar. Yine bakın diğer stratejik yerler itilaflar tarafından işgal edilmiştir sevgili öğrencilerim. Evet. Evet. İlk işgal edilen yer İngilizler tarafından Musul'dur. Petrol yönünden çok zengindir. Hemen 7. maddeye dayanarak gittiler, işgal ettiler. Ve maalesef kimse de ses çıkaramadı. Mondros Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiğini gösteriyor. Osmanlı adı var, kendisi yok yani. Çünkü işgallere hiçbir şekilde ses çıkaramamıştır sevgili öğrencilerim. Bu durum bizim açımızdan önemlidir. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi işgallere karşı İstanbul hükümeti ne yaptı? Acaba silah aldı? Hayır, biz Mondros'u kabul etmiyoruz, savaşacağımız mı dedi? Yoksa evet, İstanbul hükümeti başkanı, başbakanı Damat Ferit bakın ne diyor? İşgallere karşı koymak imkansız. Aman aman sesinizi çıkarmayın. İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit edecek davranışta bulunmayın. İşgaller geçicidir, korkmayın. Tamamen yok olmaktansa küçük bir toprak bize yeter. Bu ne demektir? Burada bir korkaklık var. Burada bir teslimiyetçilik var. Burada bir çekingenlik var. Bakın Mondros'un imzalanmasına İstanbul hükümeti böyledir. Çekingendir, karamsardır, teslimiyetçidir, duyarsızdır, sessizdir maalesef. Peki Mustafa Kemal'in tepkisi ne olmuştur? Bakın yaveriyle İstanbul Boğazı'nda geldikleri gibi giderler demiş. Bu ne demektir? Bir mücadele olacağını, bir vatanseverliğin, bir kararlılığın, bir mücadelenin olacağını, bağımsızlığın, örgütleyiciliğin, milliyetçiliğin olacağını gösteriyor. Yani Mustafa Kemal İstanbul hükümetinden çok çok farklı düşünüyor.
Peki Türk halkı ne yapacak? Belki tamamı olmasa da birçoğu, evet, ne yaptı? Hemen mitingler düzenledi. Hayır dediler, biz Mondros'u kabul etmiyoruz. Mitingler düzenlendi ve cemiyetler kuruldu. Bir sonraki dersimizde göreceğiz. Cemiyetler, vatansever insanların kurduğu cemiyetler. Bu da yetmedi. Bu kez ellerine silahı aldılar. Kuvayi Milliye birliklerini kurarak düşmana karşı silahlı birlikler kurdular. Bu yönü de demek ki Türk halkı ve Mustafa Kemal aynı şeyi düşünüyor. Bağımsızlığı istiyorlar, vatanseverlik, kararlılık ve milliyetçi duygularla hareket etmişler. Peki işgallere karşı azınlıklar tam istedikleri şeydir. Azınlıkların tam istediği şeydir. Mondros'un 7. maddesini kullanarak itilaflar işgal edecek, onlara da toprak verecekler, değil mi? Bakın en çok onlar sevinmiş, bayrakla sevinçle karşılamışlar. Bu durum sevgili öğrencilerim bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim Paris Barış Konferansı'na. Şimdi her ateşkes antlaşmalarından sonra bir de barış antlaşmalarını imzalamak için barış konferansı düzenliyor Wilson ve diğer Avrupalı devletler. Evet, dediler ki yenen devletler yenilen devletlerle barış antlaşmaları, ateşkesler tamam. Barış antlaşmalarını imzalamak için toplandılar. Ancak asıl amaç çok ilginçtir. Asıl amaç Osmanlı Devleti'ni paylaşmaktır. Görünürde barıştır ama maalesef asıl amaçları Osmanlı'yı paylaşmaktır. Toplandılar. Wilson burada ilkelerini tekrar gündeme getirdi. Aman aman, yenenler yenilenlerden toprak almayacaksınız. Bu ne demek? Sömürgeciliği yasaklıyorum. Kabul ediyor musun İngiltere, Fransa? Düşündüler. Amerika'yı kaybetmemek için evet dediler, tamam biz sömürgecilik yapmayacağız ama bu adamlar <coughs> yeni bir şey icat ettiler. Madem sömürgecilik yok, manda himaye. Nedir manda himaye? Sınıfta yaptığım şeyi hatırlayın. Bir devleti seviyorum, koruyorum adı altında gidiyorum topraklarına. Ben sana yardım edeceğim, seni geliştireceğim diyerek ama aslında oranın zenginliklerini sömürüyorsun. Yani manda ve himaye sömürgeciliğin isim değiştirmiş halidir. O yüzden kesinlikle hiçbir farkı yoktur bunun. Evet. Ne oldu başka? Hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya'yı yanına almak için dedi ki İngiltere İtalya'ya, benim yanıma gelirsen sana Osmanlı'nın Ege kıyılarını vereceğim. Ancak İngiltere baktı, yok, bu İtalya çok güçleniyor. Ben İtalya'ya burayı verirsem benim bütün çıkarlarıma terstir. Ne yapayım? Burayı daha zayıf bir devlet olan ve burayı çokça isteyen Yunanistan'a vereyim. Yunanistan zayıf bir devlettir. Ben onu istediğim gibi Yönetirim dedi ve İtalya'ya vaat ettiği toprakları Yunanlara verdi. İşte İtilaf devletleri arasında İtalya'yı küstürdüler. İlk görüş ayrılığı burada yaşandı. Evet, ne oldu? Bütün devletlerle antlaşmalar imzalandı. Ancak Osmanlı ile imzalanamadı. Osmanlı'yla Paris'te antlaşma imzalayamadılar. Çünkü sevgili öğrencilerim bakın, Almanya'yla imzaladılar. Bulgaristan'la, Avusturya'yla, Macaristan'la imzaladılar ama Osmanlı'yla maalesef Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı'yı aralarında paylaşamadıkları için, burası çok önemli, paylaşamadıkları için imzalayamadılar. Acı bir olay daha. Acı bir olay daha. Yunanlılara Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi verilince Yunanlar hemen hiç boş durmadı. Hemen asker çıkardılar İzmir'e. Bakın İzmir sokaklarında Yunan askerleri İngilizlerin de desteğini alarak çıktılar. Hasan Tahsin onlara ilk kurşunu sıktı. Mücadele edileceğini gösterdi. Ama buna rağmen İzmir'i işgal ettiler. Peki İzmir'in işgali neden bir kıvılcımdır? Türk halkında bir şey zihinlerde oluştu. Ya dediler ki kardeşim bu Yunanlılar Birinci Dünya Savaşı'nda yoktu ama işgalde varlar. Demek ki bu devletler bizi parçalamak istiyor, anlaşıldı. Bu mesele anlaşıldı. Çünkü Türkler Yunanlıların İzmir ve çevresini çokça istediğini biliyor. Anladılar ve hemen protesto telgrafları çekildi. Üsküdar'da 30 bin kişi İzmir'in işgalini lanetleyen protesto mitingi düzenlemesi demek ki Türk halkının mücadele konusunda bir hareketliliğe gireceğini göstermiştir. Sevgili öğrencilerim, büyük bir tepki ortaya çıktı. Amiral Bristol adında Wilson'un bir komutanı, bir generaline Wilson dedi ki ya hele bir git. Bu Yunanlılar diyor ki İzmir ve çevresinde Türkler Hristiyanları öldürmektedir. Hele bir git bir bak gerçekten öyle midir dedi. Amiral Bristol geldi. ABD adına bölgede araştırmalarını yaptı. Herkes Amiral Bristol'un Yunanlıların tarafını tutacağını zannederken Amiral Bristol dedi ki hayır dedi, Yunanlılar yalan söylüyor. Bölgede Rumlar değil Türkler çoğunluktadır.
Rumlar bölgede katliamlar yapmaktadır. İzmir'in işgali haksızdır dedi. Evet, bu bizim açımızdan çok önemlidir ama gelin görün ki bu durumu siz İngiltere'yi ikna edemezsiniz, Yunanları ikna edemezsiniz ve maalesef işgallerine devam ettiler. Evet, bizim adımıza olumlu olmasına rağmen bu İngilizleri ve Yunanları geri adım attıramadı sevgili öğrencilerim. Evet, uluslararası bir belgedir. Türk milletinin haklı olduğunu göstermiştir ama maalesef etkili olamamıştır. Sevgili öğrencilerim, bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.